Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir içerikle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi bakalım son durum nedir, ne değildir. Altcoin'lere bakalım özellikle. Öncelikle videoya bir like atıp, yorum atıp, beğeni atıp arkadaşlar bana destek olursanız çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar biz en sondan beri ne konuşuyoruz? Bakın şurada düşen trendin kırılımını haber verdik 84.000'de. 73'lerde 93'ün öneminden bahsettik. Düşen trend kırıldı, oyalandı, pat yukarı gitti. Kırmızı kutu dediğimiz, çok kritik alan dediğimiz 93-94'ün üzerinde kaldık. Hiçbir şekilde altında kapatma bakın görüyorsunuz buralarda gelmedi. Bu oyalandı oyalandı, pat tekrar 99-100 kırmızı kutunun üzerine gitti arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bak şuralardaki gibi, buralardaki gibi bir oyalanma olursa şaşırmayın. Öyle öldük bittik demeyin, tamam mı? Şu an için piyasada kritik noktamız Bitcoin adına 99.000 100.000. 99.000 100.000 altında günlük haftalık kapanış gelmediği sürece eski zirve alanımız olan 109.000 110.000 bandı arkadaşlar. Burası bizim için artık yani şu aralarda çok direnç var. Mesela 105.000'de de yatay bir direnç alanı var. Orayı da söyleyeyim hadi. 105.000 bandında. Orada bir yatay direnç var ama en kritik nokta tekrar kırmızı kutu diyeceğimiz üst bantta arkadaşlar 109.000 bandı. Ve bu alt bantları artık şükür temizliyorum arkadaşlar. Şöyle bir grafiğimiz temiz dursun. Yani görüyorsunuz önemli kırılımlar geldikten sonra yatay bir hareket, ondan sonra yükseliş. Yatay bir hareket, yükseliş. Şimdi de yataya girmesi makuldür yani. Hani şey yapmayın, panik yapmayın. Böyle 99-100 gelirse öldük bittik falan demeyin arkadaşlar. Şimdi grafiğimiz şu şekilde kalsın. Burada gene buralarda olduğu gibi yatay hareket dediğimiz gibi gayet mümkün. Olası, panik yapacak bir şey yok. E-mail'inde haftalıkta falan çok güzel yani günlük haftalık yani baktığımızda piyasada çok aşırı sıkıntı diyebileceğimiz nokta biliyorsunuz en son şey diyorduk 78 altında haftalık kapanış yapmayacağız falan, yapmadık şükür şu an geldik 100 binlerin üzerindeyiz. Haftalıkta Bollinger üst bandı arkadaşlar şu an için şöyle 107 bin gösteriyor. Aylıkta bakalım buna. Aylıkta çünkü en son 111'i falan gösteriyordu. Şöyle 111 hatta 111.500 civarı arkadaşlar. Oralar 111.500, 111.700 olası hedeflerdir. Geri çekilmelerde 99.000 100.000'i takip edelim. Bir de şurada 96 97.000 bandı var arkadaşlar. Yani 99 100.000 altına iğneler falan gelebilir. Panik yapmayalım. Yarın pazar, sonra pazartesi arkadaşlar. Yani bugünler genelde pazar pazartesiler biraz sıkıcı geçebiliyor piyasa adına. Ama buralarda olabilecek geri çekilmeler şu şekilde şu şekilde yatay hareketler normal. Yani videonun başından beri bunu söylüyorum. Çünkü böyle bir şey olduğunda insanlar genelde panik yapıyor arkadaşlar. En son şurada da aynı şeyi gördük işte. 92'ye geliyor, 93'e geliyor. Hemen panik yapıyor. Ama diyoruz ki kırmızı kutunun üzerinde. Bizim bahsettiğimiz şey bu. Bundan sonra piyasada sadece önemli kırılımları takip ederek ilerliyoruz arkadaşlar. Öyle uçup kaçmıyoruz.
Tabii şimdi herkesin gözü altcoin'lerde arkadaşlar. Altcoin'ler için en önemli parite neydi? Ethereum. Ethereum'da kırmızı kutumuz neredeydi? 2200 bandında arkadaşlar. Şu grafiği bir temizleyeyim. Aylıkta özellikle Ethereum'un bakın tekrardan şöyle bir yükselen trendin üzerine atması çok pozitif arkadaşlar. Hani en son bahsettim ya size, şurada şöyle bir doji var arkadaşlar. Bu doji biraz şerefi varsa yükselir, yükselmesi lazım falan dedik böyle. Yani bunlar yükseliyor. Bu şu an için baktığımızda güzel. Yani çok büyük bir panik yok ama 2200'e olası bir geri çekilme normaldir. 2400 üzerindeki kırılım Ethereum'da 2800 bandını getirir. Çünkü Ethereum'da kimsenin bahsetmediği düşen trend alanına geldik arkadaşlar. Bak Bitcoin'de 84.000'deki düşen trend neyse Ethereum'daki buradaki düşen trend de bu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bakın şu şekilde bir düşen trendimiz var. Bunun kırılım yeri de 2400 dolar arkadaşlar. Hatta şöyle 2450 dolar falan. Buranın kırılımı Ethereum'da şeyi getirir. 3000 bandına doğru hareketi getirir. Geri çekilmeler olasıdır. Şöyle hatta bakın RSI haritasına baktığımda 4 saatlikte bir iki hafta önce burada hepsi dipteydi. Şu an baktığında hepsi 60'ların 70'lerin üzerinde %90'ı. Ama mesela haftalıkta baktığında haftalıkta bak görüyorsun daha dipte. Yani 4 bana şunu diyor grafik. Diyor ki ben 4 saatlikte biraz hani gevşemeler yapabilirim, yatay gidebilirim. Buradaki ısı haritası biraz soğuyabilir. Bunlar normal diyor. Ama haftalıkta ben diyor daha RSI seviyeleri dip seviyelerde gezmeye devam ediyor. Bu önemli arkadaşlar. Bu çok önemli bakın. Yani kısa vadeli düşüşler normal. Kritik noktaları takip edeceğiz. Bitcoin adına kritik noktamız 99.000, 100.000. Ethereum adına 2200 dolar arkadaşlar. Buraların üzerinde kaldığımız sürece piyasadaki yükseliş devam edecektir. İster boğa deyin, ister rally deyin. Mesela Ethereum günlükte RSI arkadaşlar şöyle baktığımızda nereye gelmiş? 80'e gelmiş. 80'e. En son bu seviyeye biz 4000 dolardayken geldik arkadaşlar. Hani buradan yani biraz soğuması kadar normal bir şey yoktur. Anlatabiliyor muyum? Yani soğusun, bırakın biraz soğusun. Bir sıkıntı yok yani. Hani belki şey olur. Şuradaki düşen trendin kırılımıyla tekrardan güzel bir ivme kazanabiliriz. Ethereum BTC burada çok güzel bir hareket yaptı. Sonunda 0020'nin üzerine tekrar attı. Burada 0025 bir direnç alanı arkadaşlar. Oturs grafiği falan daha böyle çok aman aman yükselmedi. Oturs grafiği düşen trendi kırdı arkadaşlar bakın. Yani küçük market cap'li altcoin'lerden bahsediyorum. Yani burada mesela olası bir geri çekilmede 250 milyar, 245 milyar gayet güzel bir destek noktasıdır. Mesela burada tekrardan bir 460 milyar, 500 milyar ki benim eğer böyle yükseliş devam ederse 520'yi bence denememiz lazım burada. Yani mesela Bitcoin düşen trendi kırdı, ne yaptı? Bak aynı grafiği Bitcoin olarak düşün. Kırdı, oyalandı. Şimdi neredeyse başladığı yere geldi değil mi? 110 bin, 109 bin, şu an 104'leri falan denedik dün. Aynı şeyi burada da görmemiz lazım arkadaşlar. Bunun için de kritik noktamız Ethereum'da 2200, işte Bitcoin'de de 99 100. Buraların altında günlük haftalık kapanış gelmediği sürece yani pozitifliği koruyabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Total 2 mesela. Total 2'de de şöyle baktığımızda şuradaki düşen trend kırılımı falan geldi. Şu an 1.3 trilyon burada bir direnç alanı ama tabii ki küçük market cap'lı altcoin'ler arkadaşlar aynı düşen trend burada da var. Bak bunlar böyle yukarı doğru gelmesi lazım. 1.13 trilyon bunun başladığı yer şöyle çok güzel bir düşen kama. Bunun kırılımını da konuştuk. Kırdı.
700, 780 milyar doları test etti. Pat yukarı gitti. Şu oyalanabilir, bir şey olabilir, takılabilir, biraz gevşeyebilir. Ondan sonra böyle, yani grafik böyledir arkadaşlar. Bir anda böyle gitmiyor. Ya böyle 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 gidiyor. Yani önemli olan burada dediğim gibi kritik noktaları takip etmek. Buradaki alçalan kamanın ben 1.13 trilyon dolara geleceğini düşünüyorum. Total 3 ne demek? Bizim elimizde tuttuğumuz altcoin'ler demek arkadaşlar. Yani Ethereum ve Bitcoin'i çıkardığımızda piyasadaki altcoin'ler total 3. Burada da piyasa 1.13 trilyona gideme potansiyeli var. Yani altcoin'lerin hala yükselme potansiyeli var. Sadece burada Bitcoin 9900, Ethereum 2200 geri çekilebilir. Bu geri çekilmelerde altcoin'ler ortalama %10 ila %20 arası bir düşüş sergileyebilir. Bu kesin olacaktır demiyorum. Belki de hiç böyle bir fırsat vermeden direkt yukarı doğru gider. Bunu kimse bilemez arkadaşlar. Ama böyle bir risk var. Bu riski göz önünde bulundurmak lazım. Dominans arkadaşlar bakın henüz çok önemli bir kırılım yapmadı. En son 65'leri denedik. Burası tepe midir değil midir? 1-2 hafta içerisinde anlayacağız arkadaşlar. Özellikle 62'nin kırılımı, bak 62'ye kadar gevşeme potansiyeli var dominansın. 62'nin kırılımı çok önemli olacak. Şu an tekrardan bir hani şöyle bir 64'leri test etmek isteyebilir. Yani örtüşüyor bak, dediklerim örtüşüyor. Diyorum ki Bitcoin mesela 99.100'e gelebilir. Ethereum 2200 önemli destek. Bitcoin dominans direnç alanı 65, 64, 64,5 bandı. Oralar tekrar hani eğer bir silkeleme yapmak isterlerse, eğer bir böyle long pozisyon likidasyonu yapmak isterlerse arkadaşlar buraları takip edin, tamam mı? Mesela likidasyon haritasında da gene işte 99.000, 100.000 şuralar likidasyonların biriktiği alanlar arkadaşlar. Yani hani likidasyonların olduğu alanlar. Yani buralarda şöyle mesela hatta 98.500'ler falan, orada güzel bir likidasyon gözüküyor. Oralara iğneler gelebilir. Bu iğneler esnasında da dominansta da bir yukarı deneme olabilir. Böyle bir fırsat verir vermez göreceğiz arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Asıl önemli grafiklerden bir tanesi de Bitcoin dominans, USDC dominans, USDC dominans toplamı. Ya bakın bu daha %70'te. Yani şu an piyasadaki para arkadaşlar, piyasadaki paranın %30'u daha altcoin'lerde yani. Anlatabiliyor muyum? Bunlar daha %1, %2 düştü ama bir anda altcoin'ler ne yaptı? %40, %50, %30 gitti. Şimdi burada şöyle senaryolar yaşayabiliriz işte. Hani biri yatay giderken diğeri yükselir. Diğeri düşerken biri yükselir. Yani bu tür şeyler olabilir. O yüzden çok daldan dala atlamamak gerekiyor bu süreçte. Zaten şu anki yükselişte daha zararlar bile kapanmadı arkadaşlar. Hani şöyle diyelim, kolun kopmuş, kolunu kesmişler ama yara bandı falan. Yani şu anki yükseliş biraz daha yara bandı falan yani. O kadar faydası var yani zararda olan insanlara. Yani bundan ötürü bunun devamının gelebilmesi için de işte kritik seviyelerimiz Bitcoin'de 99.000, 100.000, Ethereum'da 2200 dolar. Buraları takip edelim. Bitcoin dominansı tekrardan denemek isterse 64.5'ları deneyebilir. Haftalık kapanış arkadaşlar, şöyle haftalık kapanışa da bir gelelim.
Şimdi haftalık kapanışa da geldiğimizde ve baktığımızda çok kötü bir, yani şuranın üzerinde bir haftalık kapanış tadından yenmez. Yarın pazar gece 3'te arkadaşlar. Neresi orası biliyor musunuz? 104.500 arkadaşlar. Tadından yenmez. Tadından yenmez yani. Ama şu da iyidir yani, bak şu da iyidir. 102.700 üzerindeki haftalık kapanış da iyidir. Yani bize yeter ki tutup böyle 94.000 altında haftalık kapanış yapmasın arkadaşlar, tamam mı? Yani 104.000 üzerindeki haftalık kapanış çok iyi. 102.700 üzerindeki haftalık kapanış da güzel. Ama dediğim gibi buraları takip ediyoruz. Çok böyle bir düşüş falan gelirse panik yapmıyoruz arkadaşlar. Yani Ethereum'a baktığımızda Ethereum'un özellikle şuradaki düşen trendi kırması altcoin'ler adına daha büyük bir ivme taşıyabilir. Şimdi niye böyle bir yükseliş yaşıyoruz? Arkadaşlar Ethereum Petra güncellemesi geldi. Hani Powell çok aslında pozitif şeyler söylemedi. Faiz indirimlerin 3-4 ay sonra geleceğini söyledi. Ama piyasa biraz şunu fiyatlıyor. Bir, 3-4 ay sonra demek ki faiz indirimleriyle parasal gevşeme gelebilir. Bunu fiyatlıyor. Böyle bir ihtimal olabilir. Bunu fiyatlıyor. Onun dışında arkadaşlar bir de neyi fiyatlıyor? Ethereum Petra güncellemesiyle arkadaşlar Ethereum staking'de çok büyük Ethereum tutanlara staking'de çok daha büyük güzel ödüller veriliyor arkadaşlar. Ve Ethereum ETF staking onayı süreci var şu an. Onaylanmadı henüz. Ama yani %99 er geç işte onaylanacak. Bu işin kaçarı yok yani. Ethereum ETF staking'leri onaylanacak. Yani burada onaylandığında da böyle bir şey hareket olabilir. Burada da işte LDO, Eigen gibi platformlar var arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Ethereum ETF staking'leri, bu coinler. Biraz daha bu Petra güncellemesiyle hani ETF staking'i tekrar gündeme falan geldi. Biraz öyle oldu arkadaşlar. Yani biraz bunları fiyatlıyoruz. Yani Ethereum mesela dediğim gibi RSI 80'e çıkmış. En son bu seviyeleri 4000 dolarlarda gördük. Çok güzel, çok güçlü bir alım yani. Hani geri çekilmelerde de panik yapmamak lazım. Aylıkta özellikle tekrardan şu yükselen trendin üzerine atmamız çok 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 güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim bak, şuradaki yükselen trendin üzerine tekrardan atmamız çok çok güzel. Şu an kısa vadeli düşen trendi deniyoruz. 2450 dolar oranın kırılımıyla 3000 dolara doğru bir hareket gelecektir. 3000 dolar, 2800 dolar arkadaşlar. Onun dışında gene hani benim takip ettiğim coinlerden arkadaşlar, daha önce zaten size ben TAO söylemiştim. 350 dolar hem Twitter hem video hem canlı yayında. Şimdi piyasada geri çekilme olursa arkadaşlar böyle bakabileceğiniz coinlerden bir tanesi Doge olabilir. Özellikle Doge mesela şurayı denemek ister mi bilmiyorum. 0.1906 arkadaşlar. Hani belki hiç denemeden tekrar 0.28'lere gider ama 20, yani bu yükselişlerle bunun mesela 0.28'i görmesi muhtemeldir. 0.34 o civarlara ama işte buradaki mesele şu, işte 0.1900 seviyesine tekrar gelir mi bilmiyorum. Burada risk tamamen size ait arkadaşlar yani. Hani alıp almamak, düşüşü bekleyip beklememek garanti. Bak kimsenin bu piyasada ben dahil bir şey bildiği yok arkadaşlar. Sadece biz ne yapıyoruz? Bakıyoruz grafiklere, ortama, konjektürel duruma ve diyoruz ki burada şöyle bir risk var, burada böyle bir risk var. Burada böyle bir kazanç var, bu kazancın riski de budur. Mesela XRP burada bence henüz yükselmedi.
Çünkü Ethereum güzel gitti, Solana güzel gitti, BNB güzel gitti ama XRP'de henüz 2 dolardan 2 dolar 3 sente falan geldi. Buradaki desteği 2 dolar 3 sent arkadaşlar. Yani buranın üzerinde kaldığı sürece XRP'de şöyle bir 2.7'ler ve 3'lere doğru bir hareket görebiliriz. Yani XRP'de de burayı takip edebilirsiniz. Onun dışında mesela S Coin var. Sonic arkadaşlar. Bu da ilk çıktı, bir popülaritesi arttı. Ondan sonra tekrar düştü. Şu an direnç alanında 0.60'ı takip edin. 0.60'ın kırılımı 0.76 0.90'ı getirebilir. Ya bunun bu direnci burada şu an direnç alanında takılıyor yani. Hani direnci henüz kırmadı. Bir de ton var. Ton mesela geçenlerde piyasada hiçbir şey yokken arkadaşlar bir anda 4 dolara gitti. Sonra tekrardan düştü burada. Şimdi ton arkadaşlar burada kısa vadeli şöyle baktığımda 3 dolar 2 sent falan gözüküyor destek noktası. Hani tekrardan 4-4,5'lar deneme imkanı olabilir. Bir de Bonk var arkadaşlar. Solana ağından gene hani hype yaşamak istenirse, bir hype yaşatmak istenirse buna bakabilirsiniz gene. Özellikle şu an şöyle baktığımızda çok önemli bir yükselen trendi deniyor. 0.0 ya başındaki sıfırlarla 0.26 sent buranın üzerindeki kapanışla yani 0.35 0.40'lara doğru bir hareket burada da gözükebilir arkadaşlar. Bunu da hani gene bakabilirsiniz. Pepe var. Hani bak bunlar mesela Bonk mesela risklidir, tamam mı? Bonk çünkü düştü mü düşüyor. Pepe mesela şu an direnç alanında 0.13 seviyesi. Hani Pepe'de burası kırılırsa deriz ki 0.18'e doğru bir hareket gelir. Ben size artık arkadaşlar hani yani benim tahminim bu yükseliş devam edecek, onu söyleyeyim. Ama bunun için de şartımı söylüyorum. 99 100, Ethereum'da 2200. Buralara geri gevşeme olabilir. Bu normaldir. Panik yapmamak lazım. Geri gevşeme olduğunda öldük bittik dememek lazım. Altında kapanışlar gelirse de stop olmak lazım arkadaşlar. Genel olarak anlatabileceklerim bunlar. Altcoin sezon endeksi hala dip seviyelerde geziyor. Yani henüz altcoin'lerde çok güzel bir yükseliş görmedik arkadaşlar. Şu an sadece yani aralıksız bir düşüşün tepki yükselişini yaşıyoruz. Daha rally diyebileceğimiz bir yükselişi görmedik. Bu yükselişi görebilmemiz için Ethereum, Bitcoin'de 99-100, Ethereum'da 2200 üzerinde kalıcı olmamız lazım. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.